Barko Gaming ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barkın. Bugün e, sizlerle beraber e, Wicraft'ta Kit P V P oynayacağız arkadaşlar. Faction falan da var ama ben sadece Kit P V P seviyorum. Ya normal ismi Kit P V P değil ama benim çevirim de Kit P V P. Ya full adamlarla kapıştığımızda ben Kit P V P diyorum. Bu arada texture pack benim. Default texture pack'im, daha doğrusu default texture pack'im değil de yani texture pack'im. Arkadaşlar e, bazı şeylerini default gibi gözükebilir ama default değil. Hemen şuradan C plus C plus C plus C C C C C plus. Evet arkadaşlar, C plus'e girelim. Şimdi buradan bir Archer kitimizi alalım arkadaşlar. Abi ya. Oo. Evet arkadaşlar, burası böyle bir yer. Bakalım hemen kaç dakika olduğuna. Daha bir dakika olmuş arkadaşlar. Ee, arkadaşlar evet, oyun böyle büyük ihtimal sevmediniz. Ben bir bundan çıkayım. Çok oyuncularından bir Hunger Games atalım arkadaşlar. Bir bölüm Hunger Games atalım. Ee, elli abone gelir, Skype'da konuş konuşkan. İnşallah bölüm başlamaz. Sonra bir disguise olalım. Ee, şuradan bir disguise olalım. Başladı.
Boş boş kase çıktı ya. Hemen arkadaşlar şuradan bir e, envanter düzeni çekelim. Ne üç dört yapalım. Eğer bir tane daha iron bulursam hemen iron kılıç yapacağım arkadaşlar. Hiç, e, çakmakmış, oymuş, buymuş. Hiç gerek yok onlara. Demirleri alalım. Fazladan eşyaları chest'in içine bırakalım arkadaşlar. Adam geldi. Buradan şey yapıp buradan da oklayabiliriz arkadaşlar. Bazı şeyler default H D. Yani bütün hepsi H D ama bazıları default H D arkadaşlar. Ee, bu yüzden bir yanlışlık olmasın. Mesela şu default H D'den alınma. Hani hepsini kendim söyle yaptım söylenemez. Şu default H D'den alınma. Şunu kendim yaptım. Bu taş kılıç alırım bir dal. Alırım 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 alırım. Alırım bir dal. Arkadaşlar şöyle koyalım hemen. Bu işlemleri boşaltalım. Şu anda durumum iyi gibi ya. Bir yerden çıkana kadar en azından leather set olmamız iyiydi. Şuradan bir F üçe çakalım arkadaşlar. Niye olmadı? Hı. Şurada bir adam var arkadaşlar. Altı F üçe koyalım. Yeni bir bilgisayar almayı düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum. Bu bilgisayarda birazcık kasmalar oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar sizlere. Heh. Lollipop gibi arkadaşlar, daha çok P V P texture pack yani. Adam okla görünce kaçacak derken chest gördük. Hem de iki tane.
Açamayacağım bile bile mallık yaparak hemen oraya atlamaya çalıştım. Abi iki tane chest nedir ya? İkisi de tier one'dır inşallah. Bir tane daha taş kılıç çıktı. Heh. Birazdan ortaya gidip Uuu, altın çıktı. Uuu, mükemmel şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi şunu bırak, bir şuradan bir envanter düzeni çıkalım. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu ikiye al. Şunu şuraya koy. Uuu, evet arkadaşlar, mükemmel şeyler çıkıyor yine. Yine mükemmel şeyler çıkıyor. Üç tane yapımız var. Hayır hayır. Hayır, üç tane yapılmış. Oo evet arkadaşlar. Mükemmel bir bak. İşte bak bu. İşte bu. Bak işte bu arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Unutmayın. Bay bay.